Karsspor seninle ölmeye geldik. Karsspor. Gücüne güç katmaya geldik. Ormanda ter olmaya geldik. Karsspor seninle ölmeye geldik. Karsspor. İki uçak binemedi.
İlker abi.
İlker Reis. Uçur bizi. Uçak aldı. Uçur bizi.
Şahin kardeşim maça gidiyorsun. Ne diyeceksin?
Evet abi. Maç için dükkanlarımızı kapattık. Karsspor'umuz için. Şu anda Sefaköy'den üç otobüs yola çıktık.
Evet abi, Güvener abi ne olur?
üç otobüs yola çıktık. Her otobüs elli kişilik otobüse yüz yüz elli kişi bindik abi. Şu anda Beylerbeyi'ne gidiyoruz. Yaklaşık orada da iki üç bin kişi bizi bekliyormuş. Karsspor'a başarılar dileriz.
Beyhancığım maça gidiyorsun. Görüşlerinizi alayım.
Karsspor'a desteğe gidiyoruz. İnşallah iyi olur bizim için. İyi bir skor bekliyoruz.
Siz her yere gidiyorsunuz ne olur yani. Her yere gidiyorsunuz. Hep Beyhan Bey.
Mücadelemizi almak için gittik ama
Hayırlı uğurlu olsun. Sizin görüşünüzü alayım.
Bora ne olur?
iki sıfır olur bence. Bizim olur. Muhteşem taraftarımızla iki sıfır yeneriz. Kafkas Kartalları ve Karsspor el ele.
Her yer. Her yerdeyiz.
El ele.
İkinci yarı bir çöküş var takımda.
Ee, her çıkışın bir çıkışı vardır. Bu maçta çıkışımızı göstereceğiz.
Bravo, bravo.
Evet.
İnşallah hayırlısı olsun.
Ben bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, yakında Arsin deplasmanına gideceğiz inşallah. Buradan yaklaşık yine bir yüz elli iki yüz kişi oraya da gideceğiz. Orada da Karsspor'u yalnız bırakmayacağız.
İnşallah. Evet Ercan Bey, Beylerbeyi maçına gidiyoruz. Görüşlerinizi alayım, skor tahmini alayım.
Şimdi şöyle bir şey Nurettin abi. Beylerbeyi'ni de takip ediyoruz. Karsspor'umuzu zaten yakından takip ediyoruz. Beylerbeyi'nin iki hafta evvel e, maçına da gittik. Stat etüdünü de yaptık. İşte Beylerbeyi grubumuzun güçlü takımlarından, İstanbul'un daha doğrusu güçlü takımlarından biri ama yani temennimiz biz Karsspor'umuza güveniyoruz.
Şey,
Güzel kaliteli arkadaşlarımız var.
Umut, Umut.
İnşallah galibiyet için gidiyoruz ama beraberlik de olursa iyi olur yani.
O arka kapıya yaslanmasınlar, açılabilirmiş diyor.
Galip gelmek için gidiyoruz.
Dikkat.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Evet delikanlı, senin ismini alayım. Maça gidiyorsun, ne düşünüyorsun?
İnşallah bu maçı da alacağız. Alırsak Karsspor'umuz için güzel bir durum olacak.
Abi maç ne olur abi? Stoper abi. Stoper abi maç ne olur?
Puanımızda falan bir yükselme olacak.
Kaptanım.
Devamlı gidiyor musun Karsspor maçlarına?
Skor tahmini yap abi.
Tabii her maçına gidiyoruz. Abi şu arabayı durdur. Yanında Efes geçiyor.
Kim?
Efes geçiyor yanında.
Bekle, yoldayız biz.
Karsspor!
Şeyden nereden dönecek güvene?
Tamam, ileriden dönecek.
Ne abi?
Erden abi, stat bura mı?
Beylerbeyi'ne gidiyoruz ama.
Ya ne yolu? Mecbur buradan gideceksin.
Oğlum başka yer yok ki abi.
Yaşasın Elizabeth oley.
Nerede o?
Orada da oralar işte.
Ha.
Şey, Hakan sorarsa daha gelecek olanlar var hesabı ya.
Gelmiş de bir.
Ses kalmayacak oraya gidene kadar.
Bunlar böyle yapıyorlar zaten. Şeyde de bağırdılar. Kastamonu'ya giderken.
Olmaya geldi. Kafkasspor seninle ölmeye geldi. Kafkasspor gücüne güç katmaya geldi. Ormanda ter olmaya geldi. Kafkasspor seninle ölmeye geldi. Kafkasspor gücüne güç katmaya geldi. Ormanda ter olmaya geldi. Kafkasspor seninle ölmeye geldi. Kafkasspor gücüne güç katmaya geldi. Ormanda ter olmaya geldi.
Şeyde durdur. Çok hareket şey yaptırma, ağır çek. Ağır çekme.
Kafkasspor seninle ölmeye geldi. Kafkasspor.
Cevap veriyorum. Bunlara yani böyle biz de top oynamazsak ama biz de top oynarsak cevaplar. Onun yum evet, onun yumruğuna yumrukla karşılık veriyor. Mecaz anlamda söylüyorum. Bebek de yine bu bana yumruk atsın yok. Oynayacağız. Kora kor, dişe diş. Doğru diyor. Kaybedecek neyimiz var?
Bundan daha kötüsü olamaz.